Bazı hayvanlar sizlere şakalarının olmadığını gösteriyor. Köpek balıklarının jilet kadar keskin sıra sıra dişleri, akreplerin zehirli iğneleri ve çıngıraklı yılanların tüyleri diken edici o uğursuz sesleri bize tehlike mesajını vermeye yetiyor. Ancak buna rağmen zararsız görünen bazı canlılar bildiğimiz en korkutucu hayvanlardan bile daha çok tahribata yol açabiliyor. Örneğin Tayvan, Vietnam ve Kuzey Çin'de rastlanan benekli fener sineği adlı küçük bir böcek uğradığı her yerde terör estiriyor. Sadece baş parmağınızın ucu kadar büyük olan bu böceği kolayca tanıyabilirsiniz. Üzerinde siyah noktaların bulunduğu gri ya da kahverengimsi ön kanatları vardır. Bunların altında ise parlak kırmızı renkte, göz alıcı güzellikte gizli kanatları bulunur. Fakat hemen görünüşüne aldanmayın. Bu böcek ekosistemin en kötü kabusu olabilir. Üstelik hareket halindeler ve Kore'ye, Japonya'ya hatta okyanusları aşarak Orta Amerika'ya kadar gittiler. Yol boyunca sayısız bitki türüne zarar verdiler. Örneğin Amerika'da birçok akça ağaç ve huş ağacını istila ettiler. Bunda büyütülecek ne var diyebilirsiniz. Hemen söyleyeyim. Fener sineği yaprak ve köklerin dokusuna nüfuz ederek bitkinin özünü emer. Geride bıraktığı şekerli katmansa küflenmeye yol açar. Bunun ardından bitki ya da ağaç daha fazla büyüyemez ve solmaya başlar. Dolayısıyla gıda üretimini, ağaçları ve ormanları olumsuz yönde etkiler. Ama çok fazla endişelenmeyin çünkü bu böcek insanları ısırmıyor ya da sokmuyor. Fakat yarattıkları bitki tahribatı nedeniyle birçok yetkilinin dikkatini çekmeyi başardılar. Şimdi de karadan uzaklaşıp okyanuslara dalalım ve zehirli dikenlere sahip bir canlı ile tanışalım. İşte karşınızda diken taçlı deniz yıldızı. Bu canlı günlerini mercan yiyerek ve sürünerek geçirir. Normalde yerel ekosistem için faydalıdırlar. Çünkü aşırı hızlı büyüyen mercanları yiyerek daha yavaş büyüyen türlerin aradaki farkı kapatmasına olanak tanırlar. Ancak deniz yıldızının sayısı artınca gerçek bir sorun ortaya çıkmaya başladı. Çünkü mercan resiflerinin büyük kısmını hızla yiyip tüketebiliyorlardı. Hatta Avustralya'nın büyük mercan resifindeki büyük kaybın suçlularından biri bu canlılar. 2012 yılında yapılan bir araştırma son 27 yılda mercan resiflerindeki kaybın sebeplerini iki ana başlığa indirgedi. Bu deniz yıldızları ve siklonlar. Dahası omurgalarında ürettikleri nörotoksin nedeniyle saatlerce süren bir yanma hissi yaşatıyorlar. Eğer bu deniz yıldızına dokunacak ya da üzerine basacak olursanız bu dikenler kırılarak derinize girebilirler. Sonrasında ise muhtemelen bir enfeksiyon ve daha birçok ciddi sorunla karşı karşıya kalırsınız. En iyisi ondan uzak durmak. Sırada bir sazan balığı var. Bu türün renkli üyelerinden koi balığını biliyor olabilirsiniz. Koiler daha parlak görünmeleri için özel olarak üretilirler. Bu sazanlarsa dipte beslenirler. Nehir ve göllerdeki çamurun içinde bulunan bitki, hayvan, alg ve diğer mikroorganizmaları yerler. Ancak buradaki sorun onların beslenmesinin suyun kalitesini düşürmesidir. Beslenmek için bitkileri köklerinden sökerler ve bu da suyun bulanıklaşmasına yol açar. Dolayısıyla içeriye yeterince güneş ışığı giremez ve bu da bazı türleri olumsuz etkiler. Ayrıca ciddi miktarda nitrojen ürettikleri için suyu diğer balıklar için yaşanmaz hale getirirler. Bu sebeple birçok insan onları suların haşereleri olarak adlandırır.
Belki inanmayacaksınız ama doğanın korkulu rüyaları arasındaki hayvanlardan bir tanesi de filler. Bu devler su ve yemek bulabilmek için muazzam mesafeler kat ediyorlar. Yolculukları sırasında ise dalları kırıyor, çalıları söküyor ve kocaman ağaçları ezip geçebiliyorlar. Eğer yol boyunca sadece birkaç ağacı kökünden sökerlerse doğanın bu hasarı gidermesi çok da zor olmuyor. Ancak bu durum bir noktada o kadar kötüye gitti ki bilim insanları endişelenmeye başladı. Doğu Afrika boyunca birçok ağaç oradan geçen filler yüzünden ciddi hasar gördü. Ancak buradaki tek suçlunun filler olduğunu söylemek doğru olmaz. Çünkü bu olayın gerçekleştiği zaman fillerin harekete geçmesinin ardındaki sebep doğadaki yangınlardı. Ne var ki bu duruma tümüyle kötü gözle bakmamak gerek. Çünkü filler meyve ve sebzeleri yedikten sonra çekirdeklerini kilometrelerce öteye taşıdılar. Bunu nasıl yaptılar diye merak ediyorsanız cevabı çok basit. Fil kakası. Ve daha sonra bu yerlerden yeni ağaçlar büyümeye başladı. Su bulamadıkları zamanlarda ise ayakları, hortumları ve dişleriyle toprağa kazarak su aradılar. Bu sayede bölgedeki susuz kalan hayvanlar da nasiplenmiş oldular. Diğer bir ekosistem katili ise kangurular. Avustralya yakın geçmişte bu hayvanların nüfus patlaması ile ilgili birçok sorun yaşıyordu. Onlarca yıl süren yağışlı havalar bu keseli hayvanlar için bol bol yemek anlamına geliyordu. Bu nedenle nüfusları 2010 yılında 27 milyonken sadece 6 yıl içerisinde 45 milyona ulaştı. Kangurular bölgedeki bitkileri silip süpürmeye başladılar ve diğer birçok hayvanı hem bölgelerinden hem de yemeklerinden ettiler. Otları söktükleri için de birçok bölgede erozyona yol açtılar. Göçmen çekirgeler devasa sürüler oluşturup çok geniş arazilere yayılabiliyorlar ve yollarına çıkan tüm mahsulleri talan ediyorlar. Bu durum kıtlığa yol açıyor ve bazı hayvan türleri bu durumda hayatta kalamıyor. Bu türün en kötü şöhretli olanları Afrika, Asya ve Orta Doğu'da yaşayan çöl çekirgeleri. Sakin zamanlarda 15 milyon kilometre karelik bir alanı kaplayabiliyorlar. Bu Kanada'nın neredeyse iki katı büyüklüğünde bir alan demek. Fakat nüfus patlaması yaşadıkları sırada dünyadaki karanın 5'te birini kaplayabiliyorlar. Standart bir sürü 740 kilometrelik bir bölgeyi kaplayabiliyor. Kilometre başına yaklaşık 60 milyon çekirge olduğunu düşünebiliyor musunuz? Her çekirge bir günde kendi ağırlığına eşit miktarda bitki yiyebiliyor. Yani Paris büyüklüğündeki bir sürü bir gün içinde Fransa'nın nüfusunun yarısının bir günde yediğinden daha fazla yemek tüketebiliyor. Keçileri de hafife almamak lazım. Doymak bilmez bu canlılar çalıları, ağaçları ve birçok bitkiyi yiyip bitiriyor. Keçiler başıboş bırakıldıklarında zengin ağaçlık alanları göz açıp kapayıncaya dek çorak topraklara dönüştürebilir. Bu sorun Avustralya ve diğer izole adalara insanlar yerleşmeye başladıklarında daha fazla göze çarpmaya başladı. Çünkü keçiler toynaklarıyla toprağı kazıyorlardı. Daha sonra rüzgarlar gevşeyen toprağı süpürüyor ve böylece erozyon başlıyordu. Bir başka şirin fakat istilacı türse deniz kurbağası. Bu canlılar Okyanusya, Karayipler ve Amerika gibi birçok yerde başarılı istilalarıyla ünlüler. Hatta aslına bakarsanız ilk olarak diğer zararlı canlıları avlamak için getirildiler fakat zamanla kendileri daha zararlı canlılar olduklarını gösterdiler.
Deniz kurbağaları zehirlidir. Hatta bilim insanları Amerika'nın Kuzey Queensland bölgesindeki birkaç türün neslinin tükenmesinde bu canlıların parmağı olduğunu düşünüyor. Zehirli bezeleriyle kuşları, memelileri, balıkları ve sürüngenleri öldürebildikleri için vahşi doğa için büyük bir tehlike arz ediyorlar. Ayrıca bulabildikleri her şeyi yiyorlar. Bunlar ister mutfak artıkları olsun, ister evcil hayvanınızın yemekleri, isterse de başka hayvanlar. Bazı türlerse çürüyen odunların içinde çoğalır. Fakat dağ çamı böceği canlı ağaçları yok ederek çoğalmayı tercih eder. Bu böcekler Kanada'nın Rocky Dağları'nı istila etmiş ve oldukça büyük bir alanı etkilemişlerdir. Canlı ağaçların kabuklarının altına yumurta bırakırlar. Bu da soymuk borusunu yani ağacın damar sistemini bozarak sirkülasyonu durdurur. Zamanla ağaç kahverengiye döner ve çürümeye başlar. Bir ağacın dış katmanını tamamen yok etmeleri ise sadece 2 haftalarını alır. Ayrıca çok dirençlidirler ve -40 dereceye kadar soğuklara dayanabilirler. Ne yazık ki bir ağacı istila ettikten sonra o ağacın kurtulma ihtimali yoktur. Deniz anaları dünya ekosisteminin 500 milyon yıldır parçalarıdır. Fakat günümüzde denizleri hatta dünyayı ele geçiriyor gibiler. Yakın geçmişteki güçlü rüzgarlar ve sıcak havalar nedeniyle birçok mavi şişe deniz anası kıyılara vurdu ve sürüler halinde birçok insanı sokmaya başladılar. 2018 yılında Florida'da 1000'in üzerinde insan bu nedenle hastanelere akın etti. Avustralya'nın Queensland eyaletinde ise 2019 yılında sadece bir haftada 13.000 kişi aynı sebeple hastaneye başvurdu. Üstelik bu kadarla da bitmiyor. 2011 yılında İskoçya'daki iki reaktör deniz analarının soğutma filtrelerini tıkaması sebebiyle kapatılmak zorunda kaldı. Benzer bir olaysa 2013 yılında İsveç'teki bir elektrik santralinde yaşandı. Hatta 1999 senesinde bir sefer deniz anaları yüzünden Filipinler genelinde bir elektrik kesintisi gerçekleşti. Çok fazla deniz anası nüfusu ekosistemde tahribata yol açabilir. Fakat nüfusları çok hızlı bir şekilde artıyor olsa da sayıları henüz tehlike çanlarını çalmamız için yeterli değil. Yani en azından şimdilik. Dünyanın en istilacı türlerinden biri sıçanlardır. Bu canlılar hayatta kalmakta ustadır ve bu nedenle yeni bölgelere girdiklerinde çok tehlikeli olurlar. Tıpkı Tasman Denizi'ndeki Lord Howe adasını istila ettikleri zamandaki gibi. Burada mahsulü mahvettiler. Bölgeye özgü birçok bitki türünün meyvelerini hatta tohumlarını bile yiyerek yeniden oluşmalarını engellediler. Hatta yuvalarındaki kuş yumurtalarını bile midelerine indirip yollarına çıkan her şeyi silip süpürdüler. Uzmanlar bölgedeki farelerin ilk olarak 1800'lerde ortaya çıktığını düşünüyor. Sıçanlarsa 1918'de batan bir gemiden kurtularak buraya ulaştılar. Bir yüzyıl içinde 5 farklı kuş, 13 omurgasız hayvan ve 2 bitki türünün neslinin tükenmesinde çok büyük bir rol oynadılar. Hatta bir noktada yerel hayvanat bahçesi, nesli tükenmekte olan diğer iki kuş türünü himayesine almak zorunda kaldı. Günümüzde adada 150 bin sıçan ve 200 bin fare bulunuyor. Ancak tehlike altında olan kuş türleri hayvanat bahçesi sayesinde başarılı bir şekilde üremeye devam etti ve yok olma tehlikesini atlattı. Ve son olarak insanlar. Hadi ama gerçekten açıklamama gerek var mı?